Merhaba arkadaşlar. Bugün tüm dünyanın oynamış olduğu oyunu oynayacağız sizinle. Umarım iyi bir derece alırız. Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdilik böyle bir denemek için girdim. Böyle geziyoruz. Normal 33 onlarda oynamıştık bu oyunları daha önceden. Böyle kafamızla çarpınca yanıyoruz. Şimdi Change Skin dedik sol alt köşeden ve buradan kendi oynadığınız yılanın rengini seçebiliyorsunuz. Biz Türkiye'yi temsil etmek adına kırmızı beyaz bir yılan buluyoruz. Evet. Şimdi Play Online diyoruz. Online bir şekilde oyunumuzu oynuyoruz. Sağ üst köşede liderlik tablosu bulunuyor arkadaşlar. Sol köşede de bizim aldığımız puanlar 22, 24, 17 bu şekilde görüyorsunuz. Hızlı gide basınca sol taraftaki almış olduğumuz puanlar düşüyor. Bu hızlı gitmek için de en sağ alt köşedeki yuvarlak olan butonu kullanıyoruz. Bu şekilde geziyoruz arkadaşlar. Tek kural, yılanın kafasına başka bir yere çarparsak ölüyoruz. İstediğin kadar büyük ol, istediğin kadar puanlı olsun. Kafayla çarptığımız an yanıyoruz. Çok popüler bir oyun. Bu sıralar bütün dünya bu oyunu oynuyor. Baksanıza, adam muhtemelen <laughs> bütün her yeri 7 bitirdi. Bir şey bırakmamış. Sol altta da Your Rank diyor arkadaşlar. 356 kişi, 359 oldu şu an. Kişi oynuyor. Biz 218. sıradayız şu an. Birinci olur muyuz bilmiyorum ama biraz uğraşacağız. Görelim bakalım. Bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar sürekli olarak. Kuralı unutmayalım. Yılanın kafası başka bir yılana dokunduğu an ölüyoruz arkadaşlar ve sıfırdan başlıyoruz. Şu an 192.yiz 354 kişi arasından 192. Bazen oyun bu şekilde donabiliyor arkadaşlar. Bilmiyorum, belki benim telefonumdan kaynaklanıyor. Ben bunu şu an telefondan kaydediyorum. Telefonum da biraz eskidi. Oyundan da yapıyor olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Umarım siz bu donmayı yaşamazsınız. Çok bir şey kaybetmiyorsunuz ama herhangi bir yılan denk gelebilir orada. Çarparız ve o kadar topladığımız puan boşuna gitmiş olabilir. Şu an oyunda 340 kişi var. Biz 176.yız. Sol alttan bunu takip edebiliyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, yavaş yavaş üst sıralara doğru çıkıyoruz. Şu an 104. sıradayız. 101. sırada olduk. Ama bakıyorum şu an sağ üst köşeden takip edebiliyorsunuz puanlara göre kimin kaçıncı olduğunu. Şu an birinci sıradaki olan arkadaşın puanı 73.525 puan. Biz daha 637 puandayız. Muhtemelen birinci olamayacağız. Ama bakalım en fazla nereye geleceğiz. Şu an 95.yiz ve bize çarpıyor, yanıyorlar şu an. 93. sıraya geldik. Muhtemelen şurada uçan şeyler alırsak daha çok puan veriyor. Ama peşinden gitmeyeceğim şimdi. 99. sıraya yükseldik. 100 olduk yine. Adamlar 77.000 puana gelmişler. Muhtemelen bunlar yani saatlerdir bu oyunu oynuyorlar. Bilmiyorum, biz o kadar zannetmiyorum olacağız. Dünya çapında şu an bu oyun bayağı oynanıyor. Ve biz şu an 99.yuz. Ve bazen oyun da kasıyor. Bunun da problemi var.
Şu an 86. sıradayız. Ah! Nasıl oldu bu? Bir daha başlıyoruz oyuna. Çok kötü oldu. <laughs> Bir daha da o başarıyı elde edemeyeceğiz muhtemelen.
Muhtemelen son oynayışımız olacak arkadaşlar. Videoyu burada bitireceğiz. Fena değil bu oyun, stres atmalık ama yani stres atarken <laughs> biraz sinirlerimiz de bozuluyor olabilir. Kanalıma abone olup videolarımı beğenin arkadaşlar. Herkese iyi günler.